Genel olarak insan vücudunu dikey bir çizgiyle sağ ve sol olarak ikiye ayırdığımız zaman hemen hemen herkeste az ya da çok asimetri vardır. Ancak bu bazı olgularda bu asimetri çok belirgin hale gelir. Bunu nasıl görebiliriz? Mesela özellikle bayanlarda sağ göğüs çok küçük, sol göğüs normal ya da işte sol göğüs çok büyük, sağ göğüs normal şeklinde belirgin asimetrilerle karşılaşabiliriz. Bu tarz olgularda eğer göğüslerin birisi ideal ölçülerde, normal ölçülerde ise sadece sorun olan tarafa estetik bir müdahale yaparak, minik bir ameliyat yaparak bu sorunu tamamen çözebiliriz. Bu büyütme de olabilir, küçültme de olabilir. Çünkü nadiren biz bir tarafın çok küçük olduğu, nadiren bir tarafın çok büyük olduğu durumlarla karşılaşırız ve bu durumlarda özellikle tek tarafa estetik ameliyat uygulayarak yine simetrik neticeyi elde etme adına çok güzel neticeler elde edebiliyoruz.